Ayna her zaman bize teyit vermesini istediğimiz hayatımızdaki en önemli unsur. Evden çıkmadan önce son olarak aynaya bakarız. Ne giydiğimizi bilmiyor muyuz? E niye bakıyoruz aynaya? Hayal ettiğim gibi gözüküyor muyum? Bu görüntünün teyidini arıyorum. Ve diyelim ki aynaya baktım, şuramda bir leke gördüm ya da fermuar bozulmuş. Ne yapıyorum? Aklı başında bir insan olarak aynaya kızmıyorum. Aynada fermuar çekmeye çalışmıyorum. Ne yapıyorum? İçeriye gidiyorum, başka bir şey giyiyorum. İnsan insanın aynasıdır. Karşınızdaki insanın size verdiği reaksiyonlara bakarak kendi davranışlarınızla ilgili ipucu alabilirsiniz. Herkes size sabırsız diyorsa demek ki hızlı hareket ediyorsunuz ortalamaya göre. Ya da ikinci ihtimal şu komik versiyon: bütün ağır kanlılar sizi buldu. Ve istatistiki olarak mümkün değil. Bu yüzden birinci yöntem aynaya bakmak. İnsanların size verdiği reaksiyonları ters mühendislik yaparak benden ne çıkıyor ki buradan bu geliyor diye değerlendirmek. Ki bozuk aynalar olacaktır, Luna Park aynaları olacaktır ama tekrarlıyorum, hepsi size denk gelemez. Onların içinde düzgün gösteren aynalar da var.